Herkese merhaba. Bugünkü konumuz mutfaklarımızın demirbaşı, kemiklerimizin de en iyi dostu olan süt ve süt ürünleri. Gelin bu besleyici dünyanın kapılarını birlikte aralayalım. Hiç merak ettiniz mi? Vücudumuzun bu inanılmaz makinesi her gün kendini nasıl yeniliyor, o bitmek bilmeyen enerjiyi nereden buluyor? Aslında cevap çoğumuzun buzdolabının kapağını açtığında gözüne ilk çarpan şeyde saklı. Süt ve süt ürünlerinde. Peki, madem konumuz bu, o zaman en temelden başlayalım, değil mi? Yani her şeyin kaynağına, sütün kendisine bir bakalım. Süt dediğimiz şey aslında doğanın tasarladığı en inanılmaz besin paketlerinden biri. Yani öyle sadece beyaz bir içecek falan değil. Düşünsenize, yeni doğmuş bir canlının hayata tutunması, büyümesi için gereken A'dan Z'ye her şey o sıvının içinde. Gerçekten de mucize gibi. Ve bakın bu tanım ne kadar önemli. Çünkü genel kanının aksine süt ürünleri demek sadece kalsiyum demek değil. Hayır, hayır. İçinde protein var, çinko var, fosfor var, bir sürü B vitamini var. Adeta vücudumuzun sorunsuz çalışması için hazır bekleyen minik bir ordu gibi. Şimdi bir bardak süte şöyle yakından, hatta bir mikroskopla baksak ne görürdük dersiniz? İşte tam olarak bu. Evet, ilk bakışta büyük bir kısmının su olduğunu görüyoruz, bu doğru. Ama asıl olay o geri kalan kısımda. İşte o proteinler, yağlar, karbonhidratlar, büyümemizi, enerjimizi, onarımımızı sağlayan bütün o sihir o küçük yüzdelerde saklı. Ama sütün asıl büyüsü burada başlıyor. Yani tek başına harika bir besin olması değil, aynı zamanda başka lezzetlere dönüşebilmesi. Gelin şimdi sütün bu dönüşüm sanatına, yani yoğurda, kefire ve tabii ki peynire biraz daha yakından bakalım. Aslında yoğurt, peynir ya da kefir dediğimizde sütün besin değerlerinin çok daha konsantre hale geldiği bir formdan bahsediyoruz. Peki bu nasıl oluyor? Fermantasyon denilen bildiğimiz mayalanma süreci sayesinde. Bu süreç sütün içindeki o faydalı her şeyi sıkıştırıp daha yoğun, daha lezzetli bir hale getiriyor. Hatta bir artısı daha var, sindirimi de kolaylaştırıyor. Peki evde yoğurt mayalayanlar bilir, bu sihirli dönüşüm nasıl gerçekleşiyor? Aslında temel olarak 3 basit adım var. Önce sütü ısıtıyoruz. Sonra içine o iyi dediğimiz faydalı bakteri kültürlerini, yani mayayı ekliyoruz. Ve işte o andan sonra o minik yardımcılarımız işe koyuluyor. Sütün şekerini yiyerek o bildiğimiz, sevdiğimiz kıvamı ve o hafif ekşi tadı oluşturuyorlar. Tamam, sütün nasıl dönüştüğünü anladık. Peki bu ürünleri bizim için bu kadar değerli, bu kadar özel kılan ne? İşte şimdi o kahraman besinlere, yani süt ürünlerinin içindeki gerçek süper güçlere odaklanma zamanı. Süt ve süt ürünleri deyince aklımıza ilk gelen ikili kim? Tabii ki kalsiyum ve fosfor.
Onlar adeta vücudumuzun inşaat mühendisleri. Kemiklerimizi ve dişlerimizi yapan o ayrılmaz ikili. Gerçekten de tam bir ekip çalışması. Çünkü biri olmadan diğeri görevini tam yapamıyor. Ama sakın bu ikilinin tek işinin kemik yapmak olduğunu düşünmeyin. Hayır, görevleri çok daha büyük. Mesela şu an kolunuzu kaldırmanızı sağlayan kas kasılmasından tutun da beyninizden gelen sinyallerin vücudunuza iletilmesine kadar vücudumuzdaki sayısız kritik işlemde bu ikilinin imzası var. Kalsiyum ve fosfor harika bir ikili dedik evet. Ama bu ekibin bir de olmazsa olmaz bir yöneticisi var: D vitamini. Şöyle düşünün, D vitamini olmadan vücudumuz aldığı kalsiyumun ne yapacağını bilemez, kullanamaz. Yani D vitamini kalsiyumun kemiklere girmesini sağlayan kapıyı açan sihirli bir anahtar gibi. Bakın, burası çok önemli. D vitamininiz yeterli değilse yediğiniz o kalsiyum deposu peynirlerin, içtiğiniz sütlerin pek bir anlamı kalmıyor çünkü o kalsiyumun çoğu vücuttan atılıp gidiyor. D vitamini adeta bir kurye gibi çalışıyor. Kan dolaşımındaki kalsiyumu paketleyip doğru adrese yani kemiklere teslim ediyor. O yüzden bu ikisi birbirinden ayrılmaz. Tamam, iskelet sistemimizi sağlamlaştırdık. Peki ya günlük koşturmaca için gereken enerji? Motorun yakıtı nereden gelecek? İşte burada da sahneye B vitaminleri çıkıyor. Süt ürünleri aynı zamanda vücudumuzun bu enerji santralleri için de müthiş bir yakıt deposu. B vitaminleri ailesi kalabalık ama süt ürünlerinde özellikle iki tanesi başrolde: B2 ve B12. B2 vitaminini yani riboflavini vücudumuzdaki enerji üretim motorunun yağı gibi düşünebilirsiniz. Her şeyin tıkır tıkır işlemesini sağlar. B12 ise yani kobalamin daha direkt çalışır. Yediğimiz besinleri alıp hadi bakalım enerjiye dönüşün der ve hücrelerimizin sağlıklı kalması için de kritik bir rol oynar. Peki tüm bu faydaları anlattık. Çok güzel ama bu harika besinleri soframıza getirirken, tüketirken nelere dikkat etmeliyiz? Yani işin bir de akıllı ve güvenli tüketim boyutu var. Burada aslında birkaç tane altın kural var ve bunlar gerçekten çok önemli. Birincisi ve en önemlisi her zaman pastörize sütten yapılmış ürünleri tercih edin. Pastörizasyon zararlı bakterileri yok eden bir güvencedir. Bu kural özellikle hamileler, yaşlılar ve bağışıklık sistemi hassas olanlar için hayati önem taşıyor. Peynir alırken de dikkatli olmak lazım. Doğru şekilde salamura edilmiş beyaz peynir veya tulum peyniri gibi belli bir olgunlaşma sürecinden geçmiş olanları seçmekte fayda var. Ve tabii ki son kullanma tarihi. O zaten olmazsa olmaz. Yani özetleyecek olursak en başta sorduğumuz soruya geri dönüyoruz. Güçlü bir vücudun yapı taşı neydi? İşte süt ve süt ürünleri tam olarak bu. Vücudumuzun kendini inşa etmesi, onarması ve her güne zinde başlaması için ihtiyaç duyduğu bütün o temel malzemeleri bir arada sunan doğanın bize bir armağanı adeta. İnsanlık tarihi kadar eski olan bu gıdalar binlerce yıldır soframızda. Peki günümüzün değişen beslenme alışkanlıkları, modern diyetleri içinde kendilerine nasıl bir yer buluyorlar? Gelecekte nasıl şekillenecekler? İşte bu da üzerine düşünmeye değer bir soru. Vakit ayırıp dinlediğiniz için çok teşekkürler.